Wow.
Yat orospu.
Burada önümde ben vuracağım. Ben vurayım mı?
Hiçbir şey yapamaz.
Yakın bitti.
Hepsi yakalandı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ne demek o?
Rahatta kal.
Duman indi. Düşman yerde.
Ne oynadım lan?
Timingini sikeceğim bak ha. Plant niye kapalı amına koyayım ya?
Heaven. Atladı.
Pikle sana kol.
Claw geliyor.
Bir düşman kaldı. Şimdi eğlenme sırası bende.
Geliyor sana Claw bak.
Ne var?
Bir düşman kaldı.
Patladı ya. Patladı patladı.
Tek tabanca.
Al.
Atma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi at at. doksan vurdum Kize.
Yarlayamam.
Bir düşman kaldı.
Kize doksan canı var. Bir can abi.
Canı götünde.
Dur. on, on sekizde ben vurdum.
Canı yok canı yok.
Bir can ya bir böyle.
Tek tabanca.
Oy yaşlı ihtiyar bak lan. City geldi.
Dibine.
Duvar tetiklendi.
Çözemez. Çözemez artık.
Kör etme. Flash tuzağı yok edildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bırak da gideyim, ne geliyorsun üstüme?
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oğlum biz double oynamıyor muyduk?
Demiş ki amına koyayım.
Olacaklar. Dikenler canlandı.
Ben gidiyorum beyler line'a. Görüşürüz.
Atma atma.
Allah at dedin zannettim.
At at.
Yolunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çocuğu ne yapıyorsun?
Aha gitmedi ha. Gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
At.
Gökte ne var? Dibine.
Gel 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 gel.
Tek tabanca. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne var? Dibine.
Allah.
Sen şeytansın Brimstone ya.
Özür diliyorum.
Yalamalıysa aldık.
Bir düşman kaldı.
Mal. İzletsene amına.
Yaralıysa yalaydık.
Az.
Tek tabanca.
Abi.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Brimstone.
Bu da sonuncusu.
Öldü diye sandım ya, seksen yedi o da.
Tekmili birden.
Açayım ultiyi.
Tam alnının ortasında.
Dayının bas bas.
Gökte ne var?
Dayım bekle biraz.
Yaraladı bombayı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Dayım çözer, dayım çözer.
Bir düşman kaldı.
Çözemez tamam.
Çözemez.
Beşte beş.
dört kişi aldı ya, helal lan Salih abi. Salih abi daha fight atmadı abi.
Ha, <laughs> ace atıyordu bu amına.
Pratik olacaksın.
Cypher'a da seksen vurmuşum.
Allah şey ne oldu Allah gel kaçacağım.
Oğlum solum geldi ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk beş, yüz kırk beş.
Dayım tutuyor.
Bir bile vurmamışsınız adama lan.
seksen.
yüz yirmi ya.
Cypher'a seksen mi vurdun?
Hayır, kolava.
Çözemediler.
Çözer de bu arada salak şey yapmadı.
Tek tabanca.
Top.
Aa beni vurdu.
Abi.
Geldi arka. Attım da arka beni vurdu.
Smoke, smoke,
Arkanız var.
Çözemez, çözemez.
Arkanız var. Arka var. Sağ.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Epey keyif aldım.
Helal.
E S yedim kanka. Bol beklen E S yedim.
Kanka yedim.
Abi sağdan çıktı ama.
Geliyor. Plant yok. Plant yok. Dayım solun geliyor. Dayım solun geliyor. Dayım solun geliyor.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dayımı koruyun. Tamam yeri belli. Gel gel sağa gel sağa gel.
Geldi amanı sikeyim.
Dibine.
Ultim de var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle abi. Daha oturmadı.
Tamam dayı bekle.
Gelmiyor değil mi üstüme?
Oturmadı, atma ultiyi abi.
Lan!
Atma ultiyi abi.
Atma atma.
Line-up'ın gitti zaten, çözemez.
Nasıl çöze bir ses verebiliyor ona?
Çözer. Çözüyor. Sağ sağ sağ.
Oğlum ya çok geriliyorum amına koyayım.
Abi Molly varken çözemez. Fake verdi işte. Sen de o at at.
Çözüyor çözüyor çözüyor. Dayı dayı çözüyor.
Oyalaman lazım onu.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyor.
Birini aldım.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Sonunla yüzleş. Şahin uçtu.
Sayfa sayfa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım ananı sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Tutmadı ev. Gökte ne var?
Gel bu da.
Dibine.
Erken atalım.
Böyle alamadı. Aldı.
Bir düşman kaldı.
Aldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir de.
Oğlum
Bir düşman kaldı.
Dokunulmazlığı var diyorum Spike'ın, anlamıyor amına kodumun oğlu. Çözmüyor değil mi?
Gökte ne var? Dibine.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Niye kapattınız lan?
Ha?
Şu an
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Otur.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tek tabanca.
Daha ölmedik gençler. Yok ol.
Bir backside daha var herhalde.
Spike yerinde. Duman atıyorum.
Burak abi senin oyalaman lazım. Bekle abi.
Yapsana.
At ulti at.
Nerede lan Spike?
Gökte ne var? Dibine.
Yarıda yarıda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Çözmüyor çözmüyor. Daha yakın. yüz otuz bir Gekko, yüz otuz bir Gekko, elli beş Phoenix.
Smoke'tan vuruyor mu perdede?
Düşman geldi.
Site girdi. Abi site girdi.
Heaven'a çıkmış abi. Heaven'dan C T pikliyor.
Tamam çıkıyor soldan.